Bugün sizinle çok kritik bir finansal avantajı konuşacağız. Ama önce şu soruya dürüstçe cevap verin. Tek bir BES sözleşmeniz var diye kendinizi güvende hissediyor musunuz? Diyelim ki acil bir nakit ihtiyacınız doğdu ya da yatırım yapmak istediniz. Mevcut BES'inizi bozarsanız yıllardır biriktirdiğiniz devlet katkısından, hak ettiğiniz getirilerden vazgeçmiş olacaksınız. İşte bu noktada devreye ikinci bir BES sözleşmesi giriyor ve inanın bana bu strateji size düşündüğünüzden çok daha fazlasını kazandırabilir. Ben Hüseyin Sonay, lisanslı BES uzmanıyım. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de BES'i olan herkesin hakkı olan ama pek az kişinin tam anlamıyla değerlendirdiği bu fırsatı masaya yatıracağız. İkinci BES hesabı ne işe yarar? Kimler için gereklidir? İkinci sözleşmeyle BES'ten nasıl daha verimli yararlanırsınız? Kısmi çekim hakkı, kredi teminatı gibi yeni düzenlemeleri nasıl daha etkili kullanırsınız? Hangi hataları yapmamalısınız? Ve en önemlisi tüm bu avantajlardan DijiBES ile nasıl kolayca faydalanabilirsiniz? Bu videoyu izledikten sonra sadece daha bilinçli bir yatırımcı olmayacak, aynı zamanda bugünün ve yarının ihtiyaçları için akıllı bir BES stratejisine sahip olacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak şu soruyu kendinize sorun. Hayatınızdaki tüm finansal ihtiyaçlar tek bir tasarruf planına sığar mı? Emeklilik bir hedef olabilir ama tek hedef mi? Hayır. Çocuğunuzun eğitimi, sağlık harcamaları, iş kurma planları, konut alımı, hatta beklenmedik durumlar. Bunların her biri ayrı bir finansal hazırlık gerektirir ve tüm bu hedefler için sadece bir BES sözleşmesine güvenmek çoğu zaman yetersiz kalır. İşte tam bu yüzden ikinci bir bireysel emeklilik sözleşmesi size inanılmaz bir esneklik kazandırır. Hayal edin, bir sözleşmenizi emeklilik hedefiniz için uzun vadeli birikim planına ayırıyorsunuz. Diğer sözleşmelerinizi ise daha kısa vadeli ihtiyaçlar için yedekte tutuyorsunuz. Böylece biri bozulsa bile diğerini koruyorsunuz. Diyelim ki ani bir ihtiyaç doğdu. yedi yıldır sistemde olan sözleşmenizi bozmak zorunda kaldınız. Bu durumda on yılı doldurmadığınız için hem devlet katkısından kaybedersiniz hem de daha yüksek stopaj kesintisiyle karşılaşırsınız. Ama ikinci sözleşmeniz varsa yalnızca onu bozarak ihtiyacınızı karşılarsınız. İlk sözleşmenizi aynen korur, devlet katkınız ve emeklilik haklarınız zarar görmez. Ayrıca ikinci sözleşmenizi farklı bir fon yapısıyla kullanabilirsiniz.
Daha yüksek riskli fonlarla daha agresif bir yatırım stratejisi izleyebilir ya da sabit getirili fonlarla güvenli liman oluşturabilirsiniz. Dahası aynı ya da farklı şirketlerden ikinci, üçüncü ya da daha fazla sözleşmeyi açmak da size stratejik avantajlar sunar. Aynı şirketten açarsanız sadece ilk sözleşmeden yönetim gideri kesilir. Farklı şirket seçerseniz getirileri ve hizmet kalitesini kıyaslama şansı yakalarsınız. Bu strateji sadece finansal olarak değil, psikolojik olarak da büyük bir konfor sağlar. Tüm yumurtaları aynı sepete koymadığınız için olası riskleri daha iyi yönetirsiniz. Ve bu ikinci sözleşmeyi DijiBES aracılığıyla başlattığınızda size özel danışmanlık, fon önerileri ve CarrefourSA hediye çeki gibi ek avantajlara da sahip olursunuz. Kısacası ikinci bir BES sözleşmesi geleceğiniz için en akıllı yedek plan olabilir. Bireysel emeklilik sistemi artık sadece emeklilik planı değil, aynı zamanda kısa vadeli ihtiyaçlar için de güçlü bir finansal araç. Özellikle son birkaç yılda gelen iki büyük yenilik BES'in esnekliğini bambaşka bir seviyeye taşıdı. Kısmi çekim hakkı, BES birikimini kredi teminatı olarak kullanma imkanı. Önce kısmi çekim hakkından başlayalım. Eskiden BES'ten para çekmek demek sistemden çıkmak anlamına geliyordu. Şimdi ise bazı özel durumlarda sistemde kalmaya devam ederek birikiminizin yüzde ellisine kadarını kullanabilirsiniz. Mesela evlilik, ilk konut alımı, doğal afet gibi durumlarda gerekli şartları sağlıyorsanız bu durumlar için birikiminizin yarısını sistemden çıkmadan alabilirsiniz. Ama bu noktada dikkat! Bu şartlar herkes için her zaman geçerli değil. Örneğin evlilik ya da ev alımı için beş yıl sistemde kalmış olmanız ve belirli bir katkı payını ödemiş olmanız gerekir. İşte burada çoklu BES sözleşmesi bir kez daha sahneye çıkar. Diyelim ki şartları karşılayamıyorsunuz ama yine de acil nakde ihtiyacınız var. Bu durumda ikinci BES sözleşmenizi kullanarak o anki ihtiyacınızı karşılar, ana sözleşmenizi bozmadan yolunuza devam edebilirsiniz. Gelelim ikinci yeniliğe. BES birikimini bankaya teminat olarak gösterip kredi alma imkanı. Bu yöntemle BES hesabınızı bozmadan bankadan kredi alabilirsiniz. Üstelik bankalar için bu güvenli bir teminat olduğu için çoğu zaman daha düşük faizle kredi alma imkanı sunabilirler. Özellikle kredi skoru yeterli olmayan ama düzenli BES yatırımı yapan biriyseniz bu size kapıları açan bir fırsat olabilir. Böylece hem nakit ihtiyacınızı karşılar hem de uzun vadeli hedeflerinizden sapmazsınız. Ancak burada da belli miktarda birikim sahibi olma gibi şartlar var. Yani BES birikiminiz banka tarafından çekmek istediğiniz kredi miktarı için yeterli bulunamayabilir. Bu noktada ikinci bir BES sözleşmesine sahip olmak ve istediğiniz miktarda krediyi çekemediğiniz durumda oradaki birikimi kullanmak hayat kurtarıcı olur. Özetle, Artık BES sadece emeklilik için değil, hayatın her anına adapte olabilen esnek bir araç. Ve bu gücü ikinci bir sözleşmeyle çok daha etkin kullanabilirsiniz. Peki birden fazla BES sözleşmeniz varsa emeklilik süreci nasıl işler? Bu soru çok fazla kişinin kafasını karıştırıyor ama cevabı aslında oldukça net. Emeklilik hakkı en eski tarihli BES sözleşmeniz üzerinden hesaplanır. BES sisteminde emeklilik için iki temel şart var. on yıl sistemde kalmak, elli altı yaşını doldurmak. Diyelim ki ilk sözleşmenizi on beş yıl önce açtınız ve şu an elli altı yaşındasınız. Diğer sözleşmeleriniz daha sonra açılmış ve henüz on yılı doldurmamış olabilir. Bu durumda ne olur? İlk sözleşmeniz üzerinden emeklilik hakkınızı kazanıyorsunuz. Ardından diğer tüm sözleşmelerinizi o ana sözleşme altında birleştirerek tek hesap üzerinden emekli olabiliyorsunuz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken kritik bir detay var. En eski sözleşmenizi erken kapatırsanız kalan sözleşmelerinizin on yılını ve elli altı yaş şartını beklemesi gerekir. Bu da yıllar sürebilecek yeni bir bekleme süreci anlamına gelir. Stratejik düşünmelisiniz. Eski sözleşmenizi mutlaka koruyun. Kısa vadeli ihtiyaçlar için yeni açtığınız sözleşmeleri kullanın. Özetle çoklu BES size sadece bugünü değil, emeklilik sürecini de akıllıca yönetme fırsatı verir. Ve bu süreci DijiBES ile yönettiğinizde hem dijital kolaylık hem de uzman desteğiyle tüm adımlar daha güvenli hale gelir. Çoklu BES sisteminde en sık yapılan hatalar ve doğru stratejiler. İkinci ya da üçüncü BES sözleşmenizi açtınız. Harika bir strateji. Ama şimdi dikkat zamanı. Çünkü çoklu BES sözleşmesi sahibi olmak kadar onları doğru yönetmek de önemli. İlk olarak BES'ten on yıl dolmadan çıkarsanız getiri üzerinden stopaj kesintisi uygulanır. Bu oranlar şöyle. on yıl altı çıkışlarda yüzde on beş, on yıl üstü ama elli altı yaş altı olursa yüzde on, hem on yıl hem elli altı yaş tamamlandığında sadece yüzde beş. Strateji burada devreye giriyor. Hangi sözleşmenizi ne zaman kullanacağınızı önceden planlarsanız ciddi kesintilerden kurtulabilirsiniz. Aynı durum devlet katkısı için de geçerli. Katkının tamamını alabilmek için sistemde ne kadar kaldığınız büyük fark yaratır. üç yılda yüzde on beş, altı yılda yüzde otuz beş, on yılda yüzde altmış, on yıl üstü elli altı yaş tamamlandığında yüzde yüz. Bu nedenle BES sözleşmelerinizin her birinin zaman çizelgesini bilmeniz, hangi sözleşmenin ne zaman yüksek kazanım sağlayacağını önceden hesaplamanız gerekir. Bir diğer kritik konu olan şirket seçimine de dikkat. Aynı şirketten birden fazla sözleşmeniz varsa yönetim gideri sadece ilk sözleşmeden kesilir. Ayrıca tüm sözleşmelerinizi tek bir portaldan yönetmek kolaylık sağlar.
Farklı şirketlerle çalışıyorsanız her biri kendi kesintisini uygular ama bu size devlet katkısı, fon performansı ve hizmet kalitesi karşılaştırması yapma avantajı sunar. O yüzden burada önemli olan şu: eğer maliyet odaklı, sade ve kolay bir takip sistemi arıyorsanız aynı şirket. Eğer performans, çeşitlilik ve esneklik istiyorsanız farklı şirket daha doğru tercih olabilir. Bu noktada sık karıştırılan bir konuya da açıklık getirelim. Devlet katkısı limiti. iki bin yirmi beş yılı için devlet katkısı üst limiti yıllık üç yüz on iki bin altmış altı T L. Katkı payı üzerinden en fazla doksan üç bin altı yüz on dokuz T L. Bu katkı sözleşme sayınıza göre değil, T C kimlik numaranıza göre hesaplanır.
Yani ister bir ister üç sözleşmeniz olsun, tüm sözleşmelerinizde ödediğiniz katkı payları topluca bu limite dahildir.
Bu limiti aşamayabilirsiniz. Ancak birden fazla sözleşme ile bu katkıyı daha planlı ve verimli şekilde kullanabilirsiniz. Son olarak en çok yapılan hatalardan biri amaçsız sözleşmeler açmak. Her sözleşmenin net bir hedefi olmalı. Bu kısa vadeli ihtiyaçlar için mi, çocuğunuzun eğitimi mi, yoksa emeklilik planınızın bir parçası mı? Unutmayın, hedefi belli olmayan yatırım her zaman belirsizlik taşır. DijiBES ile tüm bu süreci daha bilinçli, planlı ve uzman destekli yönetebilirsiniz. Artık biliyorsunuz, tek bir BES sözleşmesi her zaman yeterli değil. Hayatın farklı dönemleri farklı ihtiyaçlar getirir. Kimi zaman nakit gerekir, kimi zaman sadece planı korumak. İşte ikinci bir BES sözleşmesi bu noktada devreye giriyor. Riskleri bölmek, emeklilikten önceki nakit ihtiyaçlarınızı karşılamak, şirketleri kıyaslayarak aldığınız hizmet kalitesini artırmak, kısmi çekim veya kredi teminatı gibi hakları daha esnek kullanmak, hepsi mümkün. Ve tüm bu stratejileri uygulamak için doğru yer DijiBES. DijiBES ile ikinci BES sözleşmenizi açtığınızda size özel atanmış danışmanınız olur. Aylık fon önerileriyle performansınızı artırırsınız ve CarrefourSA hediye çeki gibi avantajlardan faydalanabilirsiniz. Kısacası bugünü koruyup yarını güvence altına almak için en doğru adım. Şimdi hemen açıklamadaki linke tıklayın ve ikinci BES sözleşmenizi DijiBES üzerinden başlatın. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü önümüzdeki videolarda BES'le ilgili en akıllı yatırım taktiklerini paylaşmaya devam edeceğiz.